Ziraat Bankası sundu.
Batışehir'i sunan Ege Yapı Ekonomi Bülteni'ni sunar.
Ekonomideki gelişmelerle devam ediyoruz. Sokakta süt satılmayacak. Çiftlik sahipleri 200 kilometre öteye geçemeyecek. Açıklama Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanı Faruk Çelik'ten geldi. Çelik, çiğ sütte yeni düzenlemenin 6 ay sonra yürürlüğe gireceğini duyurdu.
Hazırlanan tebliğ ile çiğ sütün doğrudan tüketiciye ulaştırılmasında yeni düzenlemeler öngörülmektedir. Buna göre çiğ süt ari çiftliklerden, işletmelerden ancak satılabilecek. Çiğ sütün son tüketiciye satışı sağımdan itibaren 24 saat içerisinde yapılabilecek. Üretici tarafından soğutma dışında hiçbir işlem uygulanmayacak. Çiğ süt tüketiciye tek kullanımlık malzemeden yapılmış ambalaj içinde veya tüketici tarafından verilen kaba konarak arz edilebilecek. Çiğ süt üreticisi tarafından sadece doğrudan tüketiciye veya yerel perakendeciye satılabilecek. Yapılan düzenlemeyle çiğ sütün son tüketiciye arzı hususunda mesafe konusu da dikkate alındı. Otomatik satış makinesi sahibi süt üreticileri, yani çiftlik sahipleri sütü tüketiciye satmak istediklerinde kat edecekleri mesafe 200 kilometre yarı çapın ötesini geçemeyecek.
Nitratlı gübre artık e-reçete ile satılacak. Terör örgütleri tarafından kullanabilen nitratlı gübrenin kullanımının kayıt altına alınması için çalışma başlatıldı. E-reçete sayesinde çiftçi de satıcı da kayıt altına alınmış olacak.
Nitratlı gübre satışına sıkı denetim geliyor. Patlayıcı olarak kullanılabilen nitratlı gübre artık e-reçete ile satılacak. E-reçete sayesinde çiftçi ve satıcı kayıt altına alınacak. Gübre tarlaya görevli nezaretinde atılacak. Terör örgütlerinin patlayıcı olarak kullandıkları nitratlı gübrelerle ilgili yeni düzenleme yapıldı. Yeni düzenlemeye göre gübre üreticisi ve ithalatçısı firmalar sevkiyat işlemlerini gübre kayıt ve takip sistemi üzerinden yapacak.
Gübre kayıt ve takip sistemine kayıtlı olmayan dağıtıcılara ve bayilere sevkiyat yapılmayacak. E-reçeteyle alınan gübrelerin kullanımı da tarladan izlenecek. Bayiden bayiye nitratlı gübre satışı kesinlikle yapılmayacak. Satış sırasında e-reçete üzerindeki bilgiler çiftçi ve satıcı tarafından imzalanacak. Çiftçiler aldıkları gübreyi tarlaya atmak için e-reçeteleriyle il veya ilçe tarım müdürlüğüne başvuracak. Müdürlük başvuruları inceledikten sonra çiftçiye gün verilecek. Gübre tarlaya atılırken çiftçiyle birlikte Tarım Müdürlüğü'nden tarım danışmanı da hazır bulunacak. Daha sonra iki tarafta e-reçeteye ne kadar gübre kullanıldığını ve tarihi yazarak imza atacak. Kullanılan gübre bakanlığın sistemine işlenecek. Böylece nitratlı gübre satışının tamamen kayıt altına alınması hedefleniyor.
Yayınımıza noktayı koyuyoruz. Yarın saatler 15'i gösterdiğinde yeniden karşınızda olacağız. O ana dek hoşçakalın.
Batışehir'i sunan Ege Yapı Ekonomi Bülteni'ni sundu.
Halkbank Piyasa Günlüğü'nü sunar.
Halk ister, Halkbank yapar, Halkbank.
Halkbank Piyasa Günlüğü'nü sundu.
Halk ister, Halkbank yapar, Halkbank.
Kuzu Grup yol durumunu sunar. Kuzu Grup yol durumunu sundu.
Gençlik teşkilatları Türkiye'mizi 21. asrın içerisinde medeniyet yarışında öne çıkarmanın inancı, bilinci ve azmi içerisindeyiz. Biz kısa mesafe koşucusu değiliz.
Bizim koşumuz ila nihayet sürecek bir maratondur.
Sevgiye, barışa, kardeşliğe koşuyoruz.
Dedik ki bir şeyler yapmamız lazım. Ne yapalım? En azından şu ilçe teşkilatlarımızı süratle kuralım. Her akşam saat 18 ile 22 arası bu teşkilatlar açık olacak diye bir karar aldık. Bu kararı il merkezinden telefonlarla sürekli kontrol ediyorduk. Nöbetçi nöbetine gelmiş mi gelmemiş mi? Ve bir akşam bakayım nöbet ne durumdadır diye il merkezine uğradım. Dediler ki Şişli cevap vermiyor. Bakalım nedir? Belki telefonda bir arıza vardır. Gittim ki kapı açıldı. İçeride gözleri yaşlı olan bir kardeşimiz vardı. Niye ağlıyorsun diye sordum. Biraz kederlendim başkanım, hiçbir derdim yok. Peki telefon cevap mı vermiyor filan? Başkanım bir işim vardı dedi. Onun için yarım saat geç açtım ilçe teşkilatını. İşte bu ağlayan kardeşimiz, bana ağlama gerekçesini açıklamayan kardeşimiz, az önce ismini söylediğim Abdülmecit kardeşimdi. Ertesi sabah ağlamanın gerekçesini öğrendim. Meğerse Abdülmecit kardeşimin refikası doğum esnasında şehit olmuş. Ve o da yavrusunu baldızına teslim etmiş. Hanımını da SSK Ok Meydanı Hastanesi'nin morguna indirmiş, nöbetim var diyerek koşarak nöbete gelmiş saat 18.30'da. Değerli kardeşlerim, bu davanın mayasında Abdülmecitlerin bu imanı var. Bu davanın mayasında evladını, eşini, çoluğunu, çocuğunu evinde bırakıp onlarla adeta bir sefere gidercesine yola çıkan yiğitlerin inancı var, aşkı var, heyecanı var. İşte bu aşk, işte bu heyecandır bizi bugünlere getiren. Bir şey bizi sindiremez. Üzerimize tufanlar, yanardağlar saçılsa. Bizim temel hak ve özgürlükler mücadelemizde şairlerimiz susmasın istiyoruz. Cumhuriyet dürüstlük üzerine kurulduğu gün biliniz ki bizi kimse yıkamayacaktır. Kardeşler, seveceğiz, sevileceğiz. Biz Bu yola vallah düşmanlık için girmedik. Vallah sevmek için girdik. Billah sevmek için girdik. Derdimiz buydu. Hakkınızı bana helal ediniz. Umudumu bir an olsun kaybetmedim. Bir an bile başımı öne eğmedim. Benim bu dünyada önemsediğim tek şey vardır. O da milletimin gönlünde yer edebilmektir.
Partimiz Genel Başkanlığına Sayın Recep Tayyip Erdoğan seçilmiştir.
Bizim için esas şölen halkımıza verdiğimiz sözleri ve en önemlisi acil eylem planımızın aksamadan hayata geçirilmesidir. Karşılıklı saygıya dayalı ilişkilerini bundan sonra da en dinamik biçimde sürdürecektir. Zafer sarhoşluğuyla zamanlarımızı israf etmeyeceğiz. Türkiye'yi özlemlerine kavuşturacak demokrasi mücadelesinde gerektiğinde bedel ödemesini de biliriz. Yürüyeceksin, millet yürüyecek arkanda. Mesele bu.
Geldiği gün kutlu çağrı, bas titresin yerin bağrı. Doğudan batıya doğru bir yay gibi ger meydan.
Bu millete hizmet şarkısı bitmeyecek. Bu can bu tende olduğu sürece bu şarkı devam edecek. Biz sizi sadece ve sadece bizi yaradan Allah sizleri de yarattığı için seviyoruz. Hep şunun gayreti içerisinde oldum. Acaba garip kurabanın, fakir fukaranın, evet, sessiz yığınların sesi olabilir miyim? Hep bunun gayreti içerisinde oldum. Tek millet, tek bayrak, tek vatan, tek devlet. İşte bu ilkelerle yolumuza devam edeceğiz. Her türlü ayrımcılığa karşı milletimizi siyasi tercihi bizden yana olsun olmasın bir ve bütün olarak kucaklamayı sürdüreceğimizden bugüne kadar olduğu gibi kimse kuşku duymasın. Hangi yaşam şekli değişti? Ayıptır, ayıp. Bu ülkenin evlatlarını birbirine düşürmeye kimsenin hakkı yok.
Göründüğü.